Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Minecraft videosu karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün biz size Minecraft'ta yap, kendi yaptığımız bina göstereceğiz. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi binamız bu. Şimdi binanın içine incelemeye. Binamızın sekiz katı vardır. Her katta dört oda vardır. Böyle kat, diğer katlara geçebilirsiniz. Buradaki iskele sayesinde. Gördüğünüz gibi odalarımız da böyle. İlk odada balkon yoktur ama sonraki odalarda vardır. Böyle buradan balkona çıkabiliyorsunuz. Binamızın üstü de böyle. Üstüne de böyle çıkabilirsiniz. Bir de gece göstermeyi deneyelim. Gece bakalım bu binaya. Gece bence daha iyi. Daha iyi gözüküyor binamız. İşte şöyle biraz desenli oldu. Aslında her yerini ışıkla yapacaktım da. Şöyle görüşünce ışıklama.